Sollen denn in 14 Tagen 80% der Deutschen diesen Song hören? Mit meinen deutschen Menschen, die ich erstellt habe.
Wen hast du das gemacht?
Für die größten 5 Top-Künstler in Deutschland.
Gelelim sosyal medyanın alet edildiği kara para aklama skandalına.
İki soru gündemden hiç düşmüyor. Birincisi, şebekelerin bu işi neden fenomenlere yaptırdı?
Twitch üzerinden kara para aklama operasyonu geçtiğimiz aylarda gündeme damga vurmuş. Emniyette o iddiaların peşine düşerek kapsamlı bir operasyona imza atmıştı, hatırlayacaksınız.
Vatandaşların banka hesaplarını boşalttılar ve iddiaya göre o paraları sosyal medya fenomenleri üzerinden akladılar.
1.2 milyar TL'lik kara para operasyonu. 1 milyar 2 milyar 1 milyon 1 milyar 200 milyon TL'lik bir kara para operasyonu. Çok büyük bir para.
Kannst jetzt ab hier filmen. So, ab jetzt wird die Anmeldeseite von Spotify geladen.
Ach so, hier oben jetzt, ne? Das siehst du, Jürgen, oder? Die Fenster, die sich alle öffnen, wie so ein Virus. Ich würde zu Hause jetzt denken, ich habe ein Virus auf dem Rechner.
Eğer bir suç örgütünüz yoksa Spotify'ı sadece bir dijital müzik platformu olarak kullanırsınız. Ve eğer bir hesabınız varsa bilirsiniz ki premium bir üyelik almanız ya da şarkı arası reklam dinlemeniz gerekir. Spotify şirketi bu reklam ya da abonelik kazançlarından sağladıkları gelirin belli bir kısmını şarkıcılarla paylaşır. Bu piyasa o kadar büyüktür ki şarkıcıların kazançları milyon dolarları bulabiliyor. Piyasanın bu kadar büyük olması tabii ki birçok yasa dışı eylem içinde imkanlar sağlıyor. Günümüzde sosyal medya yararlarının bir yanı sıra illegal suç ve suç örgütleri tarafından aktif olarak kullanılmaktadır. Birçok defa haberlerde duymuş olduğunuz Twitch, YouTube ve TikTok platformlarının aktif olarak kara paranın aklanmasında kullanıldığını görüyoruz. Spotify'da o serüvene katılmış sosyal medya uygulamalarından biridir. Ne kadar şirketin yasadışı eylemlere karşı mücadelesi olsa da suç dünyasında her zaman bir çözümü vardır. Dijital müzik platformunun kara para aklama faaliyetlerinde kullanıldığına dair ciddi iddialar içeriyor. İsveç merkezli araştırmalara göre suç çeteleri elde ettikleri yasa dışı gelirleri Spotify üzerinden aklamak için sahte dinleme akışları yaratıyorlar. Bu çeteler, bağlantılı oldukları sanatçıların şarkılarına sahte dinlemeler ekleyerek Spotify'dan yüksek ödemeler alıyor ve bu şekilde paralarını aklıyorlar.
Bu iddialar İsveç'teki çeşitli suç ağlarından üyeler ve polis müfettişleri tarafından da doğrulandı. Suç çeteleri elde ettikleri kara parayı Bitcoin gibi kripto paralarla Spotify'daki sahte akış hizmeti sunan kişilere ödediklerini ve bu yolla paralarını akladıklarını belirtiyorlar. İsveç gangster rap müziğinin popüler hale geldiği 2019 yılından bu yana bu yöntemin kullanılmaya başlandığı da ifade ediliyor. Peki bu piyasa nasıl dönüyor? Öncelikle yasadışı yoldan elde edilmiş nakit ya da kripto paranın aklama sürecine başlamak için bir sanatçı seçilir. Bu genellikle düşük bilinirlikte veya yeni çıkmış şarkılar olabilir. Şarkıcı ile çıkar anlaşmaları yapılır ve çalışmalara başlanır. Sahte gösterimlerin yapılması adına bir hacker ya da yazılımcı ile anlaşılır. Bu kişi tıklama çiftlikleri ile düşük ücretler karşılığında birçok kişinin şarkıyı dinlemesini sağlar. Elinde daha önceden açılmış binlerce Spotify hesabı bulunur. Bu hesaplar genellikle çalıntı kimlik bilgileri veya geçici e-posta adresleri kullanılarak açılır. Yazılımcı sahte dinlemeleri oluşturmak için otomatik botlar veya tıklama çiftlikleri kullanır. Aynı anda on binlerce sekmenin açılmasını ve arka planda şarkının çalmasını sağlar. Bu basit sekme açma işlemi değildir. Her açılan sekme ayrı bir IP ve proxy üzerinden açılır. Bu da her sekmenin ayrı bir birey olduğunu onaylar. Botlar, belirlenen şarkıyı sürekli olarak çalar ve dinleme sayısını artırır. Sahte hesaplar, belirlenen şarkıları içeren çalma listelerine eklenir, algoritmaların bu şarkıları popüler olarak göstermesi için manipüle edilir. Spotify, belirli bir dinlenme sayısına ulaşıldığında sanatçılara ödeme yapar. Sahte dinlemelerle bu ödemeler artırılır ve dolandırıcılar bu paraları aklanmış ve yasal bir şarkıdan elde edilmiş kazanç olarak bir şekilde sisteme geri sokarlar. Bu genellikle %25 oranında bir komisyona denk gelir. Yazılımcıya harcadığınız paranın %75 oranında geri dönmesi demektir. Almanya'da 2019 yılında bir itirafta bulunan hacker, sadece ülkesinde bulunan 5 büyük sanatçıyı kendisi ünlü ettiği iddiasında bulunmuştu. 250 binden fazla hesap oluşturduğunu ve bunların sürekli bir döngü içerisinde olduğunu anlatan hacker, aynı anda 500 sekme üzerinden şarkıları dinletebildiğini açıkladı. Röportaj sırasında Mero örneğini veren hacker, Spotify hesabını incelediğinde dinlenme sayılarının ve sürelerinin bile neredeyse eşit ve yapay olduğunu gösteriyor. Sero, El Mero şarkısını örnek verdiğinde şarkının 24 saatten kısa zamanda 250 bin izlenmeye ulaşarak trendde yerini aldığını, 20 günde ise 5 milyona izlenmeye ulaştığını gösteriyor.
Sahte izlemeler bazen hatalara yol açtığından dolayı bazı günlerde izlenmelerin 5 milyondan 100 binlere düştüğü görülüyordu. Suç örgütleri, teknolojinin sunduğu imkanları kullanarak yasa dışı faaliyetlerini daha karmaşık ve zor tespit edilebilir hale getirme konusunda oldukça başarılı oldular. Bu gelişim, suç örgütlerinin işleyişini ve yetkililerin bu suçlarla mücadele yöntemlerini önemli ölçüde değiştirdi. Şifreleme, anonimlik, kripto paralar ve sosyal medya. Bu faktörler suç örgütlerinin teknolojiyi kullanarak nasıl daha karmaşık ve tespit edilmesi zor faaliyetler yürüttüğünü göstermektedir. Bu durum, yetkililerin bu tehditlerle mücadele etmek için daha gelişmiş ve yenilikçi yöntemler geliştirmesini gerek kılmıştır.